Arkadaşlar merhabalar, ben doktor öğretim üyesi İsmail Gürler. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu Müdürüyüm. Öncelikli olarak Yüksekokulumuzun iki bölümü olduğunu bildirmek istiyorum. Bu bölümlerimizden bir tanesi Yabancı Diller Bölümü, diğeri Mütercim Tercümanlık Bölümü. Biz iş ve işleyişimizi daha çok Yabancı Diller Bölümü altında yapmaktayız. Yabancı Diller Bölümü olarak biz zorunlu İngilizce dersleri ve hazırlık eğitimini vermekteyiz. Biraz zorunlu İngilizce dersinin ne olduğunu söyleyelim. Bu Yükseköğretim Kurulu'nun bütün üniversitelerde vermiş olduğu İngilizce dersini kapsıyor. Ee, hazırlık eğitimi konusunda da iki farklı hazırlık eğitimi sunuyoruz. Bunlardan bir tanesi zorunlu hazırlık eğitimi, diğeri isteğe bağlı hazırlık eğitimi. Zorunlu İngilizce derslerine ek olarak biz fakülte dekanları ve meslek yüksekokulu müdürleriyle istişareler sonucunda bu okullarımızın İngilizce derslerine yeni bir formata büründürdük. Bu konuda Sağlık Bilimleri Fakültesi, Uygulamalı Bilimler Fakültesi, Turizm Fakültesi ve Denizcilik M Y O'nun İngilizce derslerini yeniden düzenlemiş bulunuyoruz. Toplamda altı fakülte ve on iki meslek yüksekokulu olmak üzere beş bin beş yüz öğrenciye hizmet sunmaktayız. Bu beş bin beş yüz öğrenciye nasıl ulaşıyoruz? Yüksekokulumuz bünyesinde görev alan on yedi akademik personelimiz bu konuda bize destek sağlamakta. Öğrencilerin yalnızca bilgiyi edinen değil, aynı zamanda bu bilgiyi üniversitenin mottosu olan beceriyle bütünleştirmesi konusunda ciddi bir katkı sağladıklarını söyleyebiliriz. Üniversitemizin ve Yabancı Diller Yüksekokulumuzun mevcut ihtiyaçları ve ileride oluşabilecek ihtiyaçlarını karşılamak adına Yüksekokul bünyemizde beş farklı komisyon oluşturduk. Bu komisyonlardan bir tanesi e, Ölçme ve Değerlendirme Komisyonu. Ölçme Değerlendirme Komisyonumuz seviye tespit sınavları, yeterlik sınavları ve muafiyet sınavlarının yapılmasını ve bunların değerlendirilmesiyle sorumlu. İkinci komisyonumuz Materyal Geliştirme Komisyonumuz. Bu komisyon öğrencilerin ihtiyaçlarına binaen mevcut e, elimizdeki materyalleri ya da ihtiyaç durumunda yeni materyalleri geliştirmekle ilgili sorumlu olan komisyonumuz. Üçüncü komisyonumuz ise Çeviri ve Mevzuat Komisyonumuz. Bu komisyonumuz üniversitenin ve yabancı dillerin çeviriyle ilgili işlerini yapmakta. Ayrıca öğrencilerin ve hocaların el kitapçıklarını e, oluşturmakla görevli komisyonumuz. Dördüncü komisyonumuz Akademik ve Kariyer Gelişim Komisyonumuz. Bu komisyonumuz ise hem hocalarımızın hem de öğrencilerimizin akademik gelişimlerine fayda sağlayabilecek mevcut programlar ve eğitimler nelerse bunları araştırıp hocalarımızın ve öğrencilerimizin istifadesine sunmaktalar. Son komisyonumuz ise Hazırlık ve Uzaktan Eğitim Komisyonumuz. Bu komisyonumuzda hazırlık Ve uzaktan eğitim derslerinde oluşabilecek sıkıntılarımıza veya yeni gelişmelerle ilgili bilgi, beceri ne varsa bunları aktarma konusunda bizlere yardımcı olan komisyonumuz. Bütün bu komisyonlarımıza ek olarak ayrıca üniversitemizin fikir sofrası kültürünü kendi kurumumuzda da, yüksekokulumuzda yansıttığımız bir danışma kurulunu da oluşturduk. Bu danışma kurulumuz ise sektörde, iş piyasasında öğrencilerimizin bir sonraki hayatında atılacağı adımda bulunacak işverenlerden oluşmakta. Dolayısıyla onların görüşlerini de mevcut eğitimlerimizi verirken önemsiyoruz ve öğrencilerimizin mezuniyetlerinde iş piyasasının istediği nitelikleri kazanmasıyla ilgili gerekli adımları atıyoruz.